Baba hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars anime eş animasyonunu izleyeceğiz. Ee, arkadaşlar diğer diğer iki videomda arkadaşlar Oyun Dünyası Devam Durduk isimli bir kardeşimiz benim videolarımın hepsini beğenmiş, hepsine yorum atmış. Ben de onun videolarına bakıp beğendim, yorum attım. Yani arkadaşlar yüz altmış kişi falan izliyor videoları ama iki like atıyorsunuz. Yani lütfen birazcık like atın. Tamam. Şimdi parodi, parodiye geçelim. Animasyon ne dersiniz? Eşin parodisi animasyonu. Barley kaçıyor.
Faster than lightning.
Arkasından Meg geliyor.
Max energy for Max.
Onu eş karakteri orada
Ah, I'm done. I'm bogging.
kızdı arkadaşlar.
Oh, knitting my heat, man. Oh.
No time, gotta move.
Onu temizledi.
Try to keep up.
Meg'i yine attı.
Get off your heat.
Eş sinirleniyor gitgide. Kafasına Barley şişe attı.
Get off me, you wee rascal. Oh.
Eş bayağı bir sinirlendi arkadaşlar. Neyse ben susacağım.
Yes, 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 yes. In the lead, winning number one, best of the best. Woo! Turbo time.
Arkadaşlar bayağı bir kaçıyor.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
<laughs> Eş kafasına bir tane indirdi.
Get off me, you wee torak.
Oops, right back. Awfully sorry.
Barley of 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 deyip kaçtı.
My heat is ringing.
Eşten kaçıyor. Eşin minnak şeylerini gördü Barley ve şey oldu. Brawlers left aldı.
Well, yeah, here comes Pam.
Bu'yla Pam kapışırken Jesse ile bu, Bull karışı.
I've got a short fuse.
Bunlar da takım olmuş. Meteor geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz dakika olduğu için hepsi de izletmeyeceğim size. Y- yarısını diğer şeyde izleyelim.
It's go time. Let's do this.
<laughs> Ne oluyor?
Showtime.
Hadi El Primo. Hadi oğlum.
El Primo!
Hadi. Yes. At onu uzağa. Ne? Hayır. Sen de... Ha.
Ha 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 ha. Lan hayır. Bu bir tane animasyon ya. Oğlum niye el sıkışıyorsun? O zaten ölmeleri için el sıkıştı seninle. Deli. Tikin canı aç. A az az Colette'i öldürdü Tik ama. Oh, Tik bitti.
You totally deserve that.
Abi bu kadar da yavaş değil ama ya.
You are so bad.
Ne? Ne oluyor abi? Sis geldi. Ah. <laughs> Ultisi yanında da Barley mi? <laughs> Evet.
You want to play the flame game?
Birinci Amber oluyor. Arkadaşlar bu animasyonda izleyelim. Diğerleri de diğer videoda izleriz.
Adios, amigos. The show must go on.
I've got a short fuse! Who wants some T N T?
O Dynamike attı T N T'yi, attı T N T'yi. <laughs>
Huh? Mortis is here!
El Primo takım arkadaşıydı herhalde.
Showtime.
Ağlıyor. <laughs>
Adios, amigos.
Ha ha! You have been bested! Your soul is mine!
Gitti. Bütün elmasları alacaktı ki Piper.
Now you see me.
<laughs>
No!
Bu çok gıcık.
Oh, sweetie.
Ah. <laughs> Poz ver. <laughs> Ah kazanıyor.
Blitia Colt ya. Allah tren. Of. Top böyle çok diye indirdik o göğsüne. Tam bitti herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz bir oyun varsa lütfen yorumlara, yorumlara yazın. Ve arkadaşlar bay bay.